Give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better.
Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Zed oynuyorum kardeşim. Bakalım neler yapacağız. MS'im nedense 83. Sizde de böyle mi? Yazabilir misiniz yorumlara? İnternetimde çünkü sıkıntı yok. Ama oyunda böyle. Garip açıkçası. Şu adamın kalkanını bir alalım. Teşekkürler. Bakalım Yasuo'ya karşı ne yapacağız? Karşı takım kırılgan oldu. O yüzden elektrik ver aldım. Öldü öne geçersek hepsine çatır çutur tek atarız. Adam hortumunu atmadı. Beni yemledi ya. Şuraya bir totemimizi atalım. Rakip jungle Kayn. Kaçarız rahat şekilde diye düşünüyorum. Kalkanını almam lazım. Düz vuruşumla alacağım. Bayağı iyi hasar takası. Ölecek. Nice. Adam az daha beni de kesiyordu ha. Vallahi helal olsun. Soğukkanlı davrandı. Buraya hızlıca itip base'e gidelim. Kayn gelebilir. Bunu da şöyle uzaktan hop. Nice. Güzel. Koridorda ilk kanı aldık bakalım. Hatta oyundaki ilk kanı aldık lan biz. Güzel. Daha da iyi. Yasuo'lar genelde geri geldiğinde ittiriyor. Mesela şu an adam itmeseydi ben sıkıntı çekebilirdim. Dur. Tarayıcı alalım. Aynen güzel. Bu da Zed vs Yasuo kardeşim. Daha temiz atılabilirdi bu arada. Ölmeye yaklaştım bayağı. Sonuna doğru daha temiz davranabilirdim. Ama sıkıntı yok. Kestik sonuç olarak. Eğer videomuza like atmayı unuttuysanız şu an tam sırası. Durun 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 durun. Siz like ata durun, ben alta koşayım. Ama ne yapabileceğim ki oraya? Hiçbir şey yapamam. Bakayım. Kaşınıyor mu? Vallahi kaşınıyor. Geliyorum. Kaşınıyor. Kaşınanı kaşırız. Gitme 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 gitme. Hop gel bakayım. Flash falan var mı? Varmış. Flash'ını aldık. Bunu da kestik. Bunu da. Vur ağzına. Vur vur vur. Vur vur vur. Ölmem değil mi? Lan ölmeyeyim. Oha. Oğlum bu adam hayırdır arkadaşlar. Tam ölecekken adam öldürmek mi var? Bu mu? Özel gücü mü bu kardeşim? Ölüyorduk yemin ederim. Neyse bundan sonra canım azalınca dikkat edeceğim. Flash'ım vardı. Q'sunu dodge'lamayayım dedim. Kesemez. Kesiyordu az daha valla. Neyse güzel, doğru zamanda doğru yerdeyiz kardeşim. Olayımız bu. Taktiğimiz bu. Hadi bakalım. Yalnız minyon ordusu birikmiş ya. Bu nasıl olabilir? Eşit değil miydi koridor? Kalkanını ver bakayım.
Hop bunu da bakayım. Gördünüz mü? Bak bu çok önemli bir taktik bu arada. Eğer eskiden öğretmediysem adam W'nun biteceğini düşünüyor. Atmadım çünkü. Yani kendini unutturuyorsun gibi bir şey. Skill'ini unutturuyorsun. Ve kardeşim yiyor. Deli gibi hasar yedi orada mesela. Bu bana kayıp hortum atacak. Bunu da ye bakalım. Oh! Tilt oluyordur ha şu an. Çünkü garip bir şekilde oynuyorum adama karşı. Ultimiz gelmek üzere. Bunu keseriz. Aha, arada kaldı adam. Bunları kestik bu arada. Go go go. Hop. Öl bakayım. Nice. Bunu da keselim. Hop. Sen de öldün kardeşim. Onlara devam edebilir miyiz? W'm geliyor. W'm geliyor. Hop. Gel bakayım. Güzel. Şuna şöyle Q. Ama öldüremem onu ya. Kovalamaya gerek yok. Let's go base. Z diyorsun da kardeşim. Skill'im yoktu be. Bunu almak yerine bot mu alsam? Hayır, devam kardeşim. Z'deyken botu geç alıyorum. Let's go. 5 tane kill'imiz var. 6 skorun altısında varız. Bu nasıl bir mid değil mi? Aynen böyle bir mid işte. Doğru zamanda doğru yerdeyiz kardeşim. Her zaman. Bizimkini baskılıyorlar. Ay, bot lane'imiz de öldü, eyvah. Eyvah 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 ya. Ejder'e oynayamayacağız. Oğlum ne suru, manyak mısınız? Sur ne alaka? Ben burada yok ediyorum, siz sur veriyorsunuz be. Buradan geçebiliyor muyuz? <laughs> Hayır. Akınma power. Gel buraya. Yok ya. Maalesef bunu. Hop. <laughs> Güzel. Çok kanser oynuyorum ha. Geliyorum geliyorum. Ya belki orada dönüp Ejder'e de oynayabilirdim biliyor musunuz? Onu an aklımdan çıkarttım ya. Neyse bakalım. 7 kill'imiz oldu. Takım keşke ölmeseydi ya. Ciddisin sen. Sen cidden Zhonya aldın yani. İtem almadan adam korkudan öyle bir korkmuş ki, tırsmış ki bizden. Adam item almadan Zhonya'ya gidiyor. E kardeşim, karşına böyle bir Zed gelirse yani herhalde böyle oluyor. Buradan bir bot alalım. Nice. Oh, Dominator Zed ya. Tam böyle bir video çekmek istiyordum. Eskiden böyle çekiyordum ya. Zed main olduğum dönemler Katarina'dan önce. Ondan sonra biraz saldım Zed'i, kabul ediyorum. Yani o yüzden herkesten özür dilerim. O günlerde benim Zed'imi takip edenlerden. Az atmaya başladım videosunu. Cidden en büyük pişmanlıklarımdan birisi.
Zed'deki ismimiz unutuldu yani. Ama geri hatırlatırız, sıkıntı yok.
Ally slain.
Totem varmış da kıramayacağız. Ya şu botu muteleyim ben en iyisi. Ve mid kuleye vururum.
First turret destroyed.
Adamlar üstte çünkü. Gelirse de kaçarım diye düşünüyorum bakalım. İki kişi birden geliyor. Tamam, yeterli vurduğumuz. Kayn tek başına ona oynanabilir ama bunlar mid açmaya çalışmasınlar. Yok be.
Ally slain.
Çalışıyorlar çalışıyorlar valla. Ama açtırmam ki. Çıkayım ama çıkayım. Ultiye basamadım ya.
You have slain
Ekranda gözüktüm bilmiyorum. Bastım aslında ama tam stun yediğim ana denk geldi. Ya şu sur veren kim? 3 kişi sur veriyor. Oğlum siz şaka mısınız? Lan neden sur veriyorsunuz? Allah Allah.
Ally slain.
Adam gibi oynasanız da kardeşim, oynamıyorsanız da sur vermeyin. Taşımaya çalışayım.
Rampage. Enemy slain.
Şaka gibi arkadaşlar, böyle böyle olunca insan bir sinir oluyor. Yani şu an sinirlenmedim ama sinirlenebilirdim yani. Orada ölmemem lazımdı ya. Orada hatalı oynadım. Ultiye hızlıca basamadım. Ben hasarım çok fazla. Erken bir Zhonya alabilirim. Çünkü ben ölünce oyunu kaybediyoruz bildiğiniz. Ve bu da buna dönüşmüş. Buna dönüştüğü an hero çok güçleniyor. Bildiğiniz çok güçleniyor.
You have slain an enemy.
Yalnız bu da çok vuruyor ya. Caitlyn. Onda 7k farm var. Bot da çok gereksiz ölündü. Bunu söylemek istiyorum. Harbi çok gereksiz yani. Adam ben geliyorum selamünaleyküm diye gank atıyor. Bunlar da yiyor. Lulu çıkıyor. Tamam mı? Lulu burada. Varus burada ölüyor. E sen de çıksana oğlum.
Enemy is unstoppable.
Ah be kardeşim be.
Bottom turret is under attack.
Hani düzgünce oynasak, takımca takılsak en azından. Bak şu an midde aram yapmaya bile okeyim. Keşke ölmeseniz şöyle ya. Zhonya'sı var mı? Yok. Ölmez ki bitkinlik yediği için. Yediğim için daha doğrusu. Neyse bitkinliğini aldık ama flash'ımız gitti ya. İşler sıkıntı. Birazcık odağım kaçıyor farkındaysanız. Dur bir saniye. Keşke bir ayar olsa. Şu sur vermeyi ben görmek istemiyorum. Otomatik hayır versem değil mi? Neyse sakin Kitty. Oyuna fokus. Taşıyabilirsin. Sen Kitty'sin. Kendine gel.
Ally slain.
Yasuo'dan başka Zhonya yok hala. Caitlyn'e fokuslayabiliriz. Bitkinliği de yok.
Yine öldük ya.
You are on.
Ah, ölmedik, iyi bari. Gragas adama çok güzel şekilde koruyor. Serylda alacağım ya. Serilla'yı çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Alacağım o yüzden. Mid'i vermeyelim. O mid'i tutan, o mid yani oyunu tutan mid.
The enemy team has slain the dragon.
Ama açılır ya. Alev ejderi de gitti.
Middle turret is under attack.
Tek başımıza oyun oynuyoruz. Bakalım 1 vs 9 kazanabilecek miyiz? Ben de bekliyorum heyecanla açıkçası. Bay bay dostum.
Ally slain.
Ya bunun Zhonya'sı vardı, unuttum ya, öleceğim. Belki de ölmem. Öleceğim, hızlı koşuyor. Yok, ölmedik, güzel. Tamam, 3. itemimiz de bitti. Caitlyn Zhonya alacak birazdan. Herkes alacak. Yani benim oyunu taşımamı istemeyeceklerdir. O yüzden bilmiyorum ne yapacağız, bakalım. Blue alsam çok tatlı olur ya. Aldık şu an. Bak nasıl ama çok yakışıyor ya. Bu Blue bana harbi çok yakışıyor ya. Bakayım almış mı? Evet. İkinci Zhonya'mız da geldi. İşin kötü tarafı takımda Zhonya'sını alacak birisi de yok. Yani ben gireceğim. Zhonya'sını alacağım. Ultim gelince bir daha gireceğim. Böyle yapmam lazım.
Turret lost.
Yone'nin durumu ne? Ya böyle diyorum da hepsi kasacak ki. Şu an oyun onların tarafında olduğu için hepsi bir şekilde kasacak. Gragas tank mı kasıyor? Yok, AP kasıyormuş. Güzel. Bu adam çok garip oynuyor ya. Vallahi diyorum. Ben Gragas'ı da kesebilirim. Şu an ona dalmayacağımı düşünüyor. Biz yapabilirim. Ama eskilini harcatmam lazım.
Bottom turret is under attack.
Okey, flash'ını aldık. Şuna dönelim.
Middle turret is under attack.
Hop, bay bay kardeşim. Güzel. Q'ya enerji etmedi ya orada bir türlü.
Turret lost.
Zhonya'yı alalım ya. Zhonya önemli şu an.
Enemy is godlike.
Dostum ne olur ölmeyin be. Ne olur bomboş ölmeyin be. Gragas da çok vuruyor.
Inhibitor turret is under attack.
Ben aşırı fazla vuruyorum lan. Benimle oynayın. Oyunu kazanalım. Çok basit yani.
Ally slain.
Ama yok. Oynamıyorlar benimle. Tek başlarına ölüp duruyorlar. Anlamıyorum.
Base attı. Gelsin. Bak bir şey diyeceğim. Ben her zaman şunu savunurum. Böyle takım geldiğinde kötü takım. Derim ki 0'a 10 olsun. Bunu geçen de söyledim. Ama görevini yapsın. Mesela ölüyor musun? Bak feeder'sın. Görevin bu mu senin? Feedlemek. Benim önümde öl. Benleyken hani. Şurada birlikte öl benle. Sen ölürken onlar sana fokuslayacağı için ben adamları keseyim. Madem feedleyeceksin böyle feedle. Ama yok, ben yokken feedliyor adam. Blue lazım ya. Bu blue kesinlikle lazım bana. Çıkar mısınız Allah aşkına ya? <laughs> Lütfen çıkın lütfen. Zonya'sı duruyor mudur onun? Giremem ki.
You're dominating.
Vallahi tek başıma oynuyorum ha. Oyunu kaybetmek için elinden geleni yapıyor benim takımım. Karabalta alacağım.
Turret is under attack.
Bekleme süresi istiyorum. Yani şu an 1v9 attığımız için bekleme süresi kesinlikle çok önemli.
The enemy team has slain Baron Nashor. Bottom turret is under attack.
Gidip pusmaya da gidemiyorum. Harita tamamen onların. Bütün objektifler onların.
Enemy turret destroyed.
Yapacak hiçbir şey yok yani.
Enemy is legend.
Olaya bak ya. Olaya bakar mısın?
Enemy slain. Shut down.
Neyse sakin. 17k kasmış ya bu adam. Hani komik bir şey söyleyeyim mi size bir de bak. Çok komik bir şey söyleyeceğim. Belki farkına varamamışsınızdır. Görmeyen olabilir. Bu adam support. Bu adam support Gragas. Ve 17k farmı var. Yoneleri yok. Birazcık satıyorlar şu an. Oynanır bu arada.
Is under attack. Turret lost. Turret lost.
Menzilde değil ki adam. Çok uzak. Canımızı dolduralım. Ultimizin bekleme süresi kısa, geri gelecek. 3 tane de Zhonya var. Orada bilerek Yasuo'ya attım. İkisi birden keseriz diye düşündüm de Yasuo Zhonya basıyor. Öbürü Zhonya basıyor. Biri sur veriyor hala. Ya şu hasarlara bak ya. O da Zhonya almış kardeşim benim be. Vurduğu damage'i görüyorsunuz değil mi? Oynayalım bak, Zhonya'larını aldım adamların, oynayalım.
Bir şeyler deneyeceğim bakalım. Onun da Zhonya'sını aldım. Şu an kimsede Zhonya yok. Gragas olmasa ölümüne girerim de.
Ally slain. Enemy slain. You have slain an enemy.
Zhonya, Zhonya, Zhonya.
Double kill.
Of!
You have
Lan şu maçı kazanmayı hak ediyorum yemin ederim ya. İlaç sindiren alalım bu maç. Bütün her şeyi ben alıyorum, fark ettiniz mi? <laughs> Oğlum komedi lan bu maç yemin ederim. 3 tane Zhonya'larını ben aldım. Flashlarını ben aldım adamların. Enerji yok ya. Adam tipe bakın. Solu vermeyelim. Objektifler sıkıntı. Gitse bir tane baron çalsa oyun döner. Ondan mı ben çalayım? Çarpım olsa denerdim. İnsan der ki hani bu Zed oynuyor adam. Adam elinden geleni yapıyor. Sur vermeyin bari tilt olmasın der. Ama yok. Ama flame atmıyorum ya. Şu an ben acayip zevk alıyorum bu arada. <laughs> Ben de böyle bir manyağım kardeşim. Acayip keyif alıyorum şu anda. Ama kadime aldıklarına bir şey yapamayacağım. Benim de sınırım var yani bir yere kadar. Hadi çal lan. Lan bir şekilde çal lan onu.
Enemy team has slain the
Ah ah ah.
ally slain.
Baksanıza benim hasara bakın. Öleceğim ya mecbur.
Slain.
Yok arkadaşlar. Yani burada ölmesem de inanın bir şey değişmeyecek. İnanın.
Slain.
Adamlar kazanmak istemiyor. Bu adam oyunu kazanmak istemiyor. Kimse istemiyor. Yapacak bir şey yok. Ama ben bayağı zevk aldım. Çünkü böyle maçları seviyorum. Sınırlarımı zorluyorum. Dediğim gibi. Benim için önemli olan şu an ben iyi oynadım mı? Gerçekten çok iyi oynadım. Mid'deki hatam dışında o Gragas'ı dodge'layamadım yani bir tane orta oyunda. Ora olmasa belki de oyunu taşırdım diye düşünüyorum. Kendimde de suç arıyorum yani. Çünkü bakın ben bu maç oynuyorsam kardeşim, ekrana doğru geçelim.
Şöyle bir şey var. Ben bu maç oynuyorsam, bu kadar kill aldıysam, early domine ettiysem, ha tamam bu maç ayrı, trollüyorlar, taşıyamadım olabilir. Ama mesela bu maçı ben taşıyamazsaydım, adamlar trollemeseydi, hani kötü oynuyorlar, skorları yine kötü ama trollemiyorlar ve ben taşıyamasaydım kendimi suçlardım, derdim ha bak burada öldüm. Benim yüzümden gitti derdim. İnanın böyle biriyim. Çünkü ben oynuyorum. O maçı taşıması gereken benim. Yani niye 0'a 10 adamdan medet umayım ki ya da 2'ye 10 oynuyor. Bunlar neden bir şey umayım ki? Zaten maçı taşıyan bendim. Eğer hata yapıp ölürsem, maç giderse benim suçumdur. Ama bu maç için bunu söyleyemem çünkü yani adamlar oynamak istemiyor, kazanmak istemiyorlar, kaybetmeye uğraşıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bizim de bir sınırımız var. Zonyalarını alıyoruz, adamları kesiyoruz, flashlarını alıyoruz, adamları kesiyoruz. Yok kardeşim. Ama 10 numara bir Zed maçıydı. Yani gerçekten tam hard bir Zed maçı. Gönül isterdi kazanalım. 45K damage. Bizim takımın toplamı kaç biliyor musunuz? Uğraşamayacağım şu an, yaklaşık 45 ediyor. 50 falan ediyor yaklaşık. Neredeyse takımın toplam hasarını ben kendi başıma vurmuşum. Karşı takımın hasarı bile bana yaklaşamamış. Yapacak bir şey yok. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Bu maç hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
They followed the wrong master. None escape their shadow.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.